Size bugünkü tarifimin hemen bir dilimli halini göstermek istiyorum. Sıcak olunca biraz zor oldu fakat şöyle bakın size göstereyim. İnşallah hissediyorsunuzdur buradan ne kadar yumuşak olduğunu, bir kek görüntüsünde olduğunu. Şöyle bakın arkadaşlar, mutlaka ama mutlaka sonuna kadar izleyin. Ayrıntılarını kaçırmayın. Haydi buyurun o halde. Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mercimekli ekmek yapacağım. Ee, kırmızı mercimekle yapıyorum ben fakat yeşil mercimek de kullanabilirsiniz. Geceden iki su bardağı kırmızı mercimeği ıslattım. Kabardı. Şimdi blenderdan geçireceğim ve hamur kıvamına getireceğim mercimeğimi. Diğer malzemelerimde gördüğünüz gibi yeşilliğim var, çörek otum, susamım, lor peynirim, dört yumurtam, yoğurdum, kabartma tozum ve zeytinyağım var. Şimdi ben blenderdan geçireceğim, hamur kıvamına getirip geliyorum. Size gürültü olsun istemedim. Bakın blenderdan geçirdim. Mercimeğim bu şekilde oldu. Şimdi kek çırpar gibi diğer malzemelerimizi başka bir kapta sadece susam hariç karıştıracağız. Ve buradaki cam kabıma dökeceğiz. Karbonatıma bir çay kaşığının ucuyla ilave edip limon sıkacağım. Malzemelerimiz de her zaman biliyorsunuz oda sıcaklığında olmalı. Yoğurdumuz, yumurtamız, her şeyin oda sıcaklığında olması lazım. Peynirimiz dahil. Şimdi ben çırpmaya başladım. Yoğurt ve yumurtayı karıştırdım. Zeytinyağımı döküyorum. Yarım çay bardağı. Biraz da kabımı yağlamak için ayırdım. Biliyorsunuz bu tarif Karatay, Canan Karatay'ın tarifi. Ben Instagram sayfamda yapmıştım. YouTube'da yapmak yeni nasip oluyor henüz. Daha YouTube'da yeniyiz çünkü. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum ve lütfen beğendiyseniz beni takibe alırsanız, abone olursanız ve zil sesini de açarsanız çok sevinirim. Tabii ki Karatay olunca biliyorsunuz un olmaz. Kesinlikle Karatay diyetlerinde un yasaktır. Gerçekten un yerine mercimek kullanmak fikri acayip güzel bir fikir. Mutlaka eğer hala denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Ben bir çay kaşığının ucuyla karbonat ilave ettim ve limon sıktım üzerine. Malzemelerimi böyle susam hariç karıştıracağım.
Mercimeğimi de karıştırdım. Benim yoğurdum birazcık suluydu. Katı yoğurt tercih ederseniz daha iyi olur. Şimdi bir su bardağı da peynirimi ilave ediyorum. Aslında peynir değil, e, lor kullanmanızı tavsiye ederim. Çökelek olmasın yalnız. Lor çok iyi oluyor. Çünkü birazcık yağlı olması lazım lorun. Çökelek ufalanıyor içinde, iyi olmuyor. Şöyle şimdi yeşilliklerimi de katacağım. İstediğiniz yeşilliği kullanabilirsiniz. Ben maydanoz doğradım. Dereotu seviyorsanız dereotu da çok yakışıyor. Ayrıca taze soğan da yakışır. Şimdi bir de çörek otu ilave edelim. Bu şart değil. Bu sizin isteğinize kalmış. Eğer sevmiyorsanız kullanmayın. Biraz da tuz vereceğim. Ben fırın kabımı cam kullanacağım. Biraz tuz attım. Biraz da pul biber ilave ediyorum. Cam fırın kabında biraz geç pişebilir. Eğer emaye kullanacaksanız ölçünüz değişebilir tabii ki. Fırınımı şimdi yüz seksen derecede ısıtacağım. Cam kabımı zeytinyağıyla fırçayla yağlayacağım. Harcımı içerisine döküp fırına vereceğim. Görüşmek üzere. Artık fırınım yeterince ısındı. İçerisine verdikten sonra bir on dakika bekleyeceğim. Derecesini yüz altmışa düşüreceğim. yüz altmış derecede üzeri kızarıncaya kadar pişireceğim. Burada çok sabırlı olmam lazım. Çünkü dediğim gibi cam kap kullanıyorum. Emaye kullanırsanız tabii ki daha kısa sürebilir. Özellikle diyet yapıyorsanız lütfen ekmek yerine mercimekli ekmek deneyin. Çünkü hakikaten küçük bir dilimi çok tok tutuyor. Mercimekli ekmeğim fırından çıktı. Şu anda çok sıcak. Bu şekilde gerçekten denemenizi lütfen tavsiye ediyorum. Eğer denemediyseniz şu ana kadar. Çok beğeneceğinizden eminim. Değişiklik olur kahvaltı sofralarınızda, çay servislerinizde ve diyet yapıyorsanız ekmek yerine kullanmanız için harika bir öneri. Bir nevi tuzlu kek gibi oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak üzere.